Merhaba, ben Emrah Yalçınalp. Bir devlet üniversitesinde öğretim üyesi olarak çalışıyor, hayata, sanata, spora, bilime dair yorumlarda bulunuyorum ve bunları sizlerle paylaşıyorum. Siz de gelecekte konuşulmasını düşündüğünüz konular varsa bunlar konusunda yorumlar kısmında beni bilgilendirerek daha interaktif bir sohbet sağlayabilirsiniz. Bugün bahsetmek istediğim şey aslında zaman zaman tekrar tekrar arkaya dönüp yeniden bahsedebileceğim bir serinin ilk hali olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bugün bitkilerin bize öğretebilecek olduğu belli başlı şeylerden bahsedeceğim serinin ilk bölümünü çekmeyi düşünüyorum. Bunun başlığı bitkilerden öğrendiklerimiz olabilir, bitkiler bize ne söyler, ne öğretir olabilir. Yani henüz buna karar vermedim ama bitkiler gerçekten çok ilham verici ve onların dünyasını bilimsel ama anlaşılabilir bir dille ele aldığımızda gerçekten çok ilham verici hikayeler dinleyebiliyoruz. Bunlardan birisi de bence bitkilerin zarardan dönme eğilimleri ya da işte borsayla ilgilenenler bilirler, buna kol kesmek denebilir belki ya da ekonomik olarak bir yatırım yaptığınızda işler iyi gitmiyorken bu yatırımdan çıkmaya dair refleks geliştirmek olarak değerlendirilebilir belki. Sonuçta zarardan dönmek. Yani bitkiler bize bu konuda gerçekten çok ciddi ilhamlar veriyorlar. Biraz bununla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Gerçekten insanlar günlük hayatlarında, sosyal ilişkilerde, ekonomik ilişkilerde bu zarardan dönme konusunda oldukça zor karar verebiliyorlar. Özellikle sosyal ilişkilerde, insan ilişkilerinde, belki gönül ilişkilerinde insanlar verdikleri emeğin karşılığını alabilmek adına belki direniyorlar, diretiyorlar ve bu onlara uzun vadede daha çok zarara neden olabiliyor. Onların hesabından daha çok zarar yazıyor. Ya bunlar enerjimizi alan arkadaşlıklar olabilir, bize kendimizi kötü hissettiren eski dostların varlıklarını devam ettirmek, onlardan bir türlü vazgeçememek şeklinde yorumlanabilir. Saplantı haline getirdiğimiz insan ilişkileri ve insanlar olabilir ama sonuçta konu sosyal ilişkiler olduğunda da zarardan dönme konusunda zaman zaman çok cesur davranamayabiliyoruz. Ya bu elbette herkesi kestirin atın, hayatınızdan çıkartın demek değil ama yani zaman zaman bunu yapabilmek lazım galiba. Çünkü e, insanın maliyeti, kendimizin bize maliyetimiz ki ekonomik maliyetten bahsetmiyorum, oldukça yüksek. Dolayısıyla e, yani kendimize iyi bakmalıyız diye düşünüyorum ve bu konuda zaman zaman belki cüretkar olabilmeliyiz diye düşünüyorum. Aynı şey ekonomi için de geçerli. E, eğer bir konuda zarar kaçınılmazsa ve artık tolere edilemeyecek kadar hızlı bir şekilde zarar ediyorsak, orada da işte stop loss dediğimiz zararı durdurmak, işte de kol kesmek gibi tabirler kullanılıyor bunun için sanıyorum. Bunu yapabilmeliyiz. Şimdi bunun bitkilerle alakası ne? Biraz bundan bahsedeceğim. Bitkiler niçin ilham verici? Bundan bahsedeceğim. Şimdi bildiğimiz gibi bitkiler sonbaharda önce renkleri değişiyor, sonra da yapraklarını döküyorlar. Ve kış boyunca da aslında bir nevi ölüler. Yani hiçbir yaşamsal faaliyetleri yok.
Aslında bu bitkilerin ekonomik düşünme çabaları sonucu oluşmuş kendilerini koruma mekanizmaları ya da e, maliyeti düşürme çabası diyelim. E, çünkü normal koşullarda e, belki bir gün tekrar bundan bahsedebilirim. Fotosentez biraz sorunlu bir mekanizma. Çok verimli bir mekanizma değil. Yani bitkiler enerjiyi çok pahalıya mal ediyorlar. Yani bizden daha pahalıya mal ediyorlar. E, o sorundan da bahsedelim niye öyle olduğunu. Belki o başka bir ilham kaynağı olabilir bize. Ama sonuçta mevsimsel olarak sıcaklık düştüğünde, güneşin geliş açısı değiştiğinde, besin üretmek için güneş enerjisine muhtaç olan bitkiler artık daha az enerjiyle daha zor besin üretmeye başlıyorlar. Ve yaprağın bitkilere bir maliyeti var. Yani onu taşımak gerçekten bitkiler için önemli bir maliyet. Nedir bu maliyet? Bir kere bir ağırlık var, onu orada tutacak. Sonra işte suyu bitki yaprağı taşıyacak. Sonra yaprakta ürettiği şekeri bitkinin besin ihtiyacı olan diğer yerlere götürecek. Yani bunlar hep bir işletme maliyeti demek. Bu zaten çok pahalıya mal ettiğin enerjiyi ve yüksek olan işletme maliyetlerinin üzerine bir de havanın soğuması ve güneş ışığının daha eğik bir şekilde gelmeye başlaması eklenince bitki diyor ki ya bir saniye, ben bu işi zararına niye yapıyorum? Bunu yazlık bir yerde, yani atıyorum işte Bodrum'da, Çeşme'de, Marmaris'te açılmış bir restoran gibi düşünebilirsiniz. Yazın işler çok iyi. E, kışın insanlar memleketlerine döndüğünde, turist azaldığında e, siz zaten sahip olduğunuz yere kira veriyorsunuz. E, işte çalıştırdığınız elemanlara maaş veriyorsunuz. Ve bakıyorsunuz ki belli bir dönemde, yani o kış dönemi işte, bu restoranı çalıştırmak çalıştırmamaktan daha mantıksız. Çünkü maliyetleriniz yüksek ama bunun karşılığında elde ettiğiniz gelir maliyetleri karşılamıyor. Yani o ara restoranı kapatmak, sonradan yazın gelip tekrar başlamak, vereceğiniz tazminatı da içine kattığında, yani marka değerinizin olumsuz imajını da içinize kattığında, her şeyi içine kattığında daha mantıklı. İşte bitki tam olarak bunu yapıyor. Diyor ki madem güneş bu kadar eğik geliyor, ben fotonların enerjisini kullanmakta, ışığın içerisindeki o taneciklerin enerjisini kullanmakta zorlanıyorum. E o zaman niçin ben bu yaprağı taşıyayım, ona su götürmeye çalışayım, ondan ürettiğim şeker zaten azıcık bir şeker, onu sağa sola göndereyim. Diyor ki bir saniye. Hemen yaprak sapının alt kısımlarında, tabii önce bu, bunun doğal sonucu olarak klorofilini kaybetmeye başlıyor. Çünkü klorofil zaten pahalı olan asıl şey. Yani bitki klorofil taşımakta çok zorlanıyor, onu beslemekte zorlanıyor. E madem diyor klorofile sen buradasın, aldığın maaşın karşılığını veremiyorsun. Önce klorofillerini parçalamaya başlıyor. Zaten bitkinin renklenmesi demek, Çok baskın bir şekilde yeşil olan klorofilin parçalanmaya başlamasından sonra kalan diğer renk pigmentlerinden hangisi daha baskınsa o renge dönmesi demek. Yani aslında bitkiler sonbaharda kızarmıyor, sararmıyor. Sadece mevcut baskın yeşil renklerini kaybettikleri için zaten bünyelerinde var olan, arka planda kalan o renkler gün yüzüne çıkıyor. Yeşilse, sarıysa sarı. Çünkü yeşil zaten klorofil onu parçalıyor. Çünkü karlı değil artık. E geriye ne kalıyor? İşte sarıysa sarı, kırmızıysa kırmızı. Bu arada genel olarak Amerikan bitkileri kızarmaya, Avrupa bitkileri sararmaya meyillidir. Bu bir kural değil ama yani neredeyse kural. Hani onun gibi de bir imge aklınızda kalabilir doğrusu. Şimdi klorofili kaybettikten sonra zaten bitkide, yani bizim bitkiyi gördüğümüz o renkli yapraklar artık fotosentez konusunda çok da fazla işlevi kalmayan yapraklar. Çünkü fotosentez doğrudan klorofilin aslında bir prosesi, bir süreci. Sonrasında bu renk, bitkilerin renklenmeye başlanması aslında bitkinin kendisini bu işte öldürme periyoduna, geçici olarak öldürme periyoduna hazırlanması. Hemen yaprak sapında absisyon denen bir takım hücreler birikiyor. Bunun temel nedeni de yaprak koptuktan sonra o deliklerin tıkanarak bir enfeksiyon kapmasını önlemek ve bitkiyi korunaklı hale getirmek. Yani bu absisyon tabakası birikiyor, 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 birikiyor. Sonra günün birinde bu bazen kuvvetli bir rüzgar olur, bazen kuvvetli bir yağmur olur. Bu yaprakları yere düşürüyor. Dolayısıyla biz aslında çok romantik bir şekilde etrafa bakıp yerde sapsarı kıpkırmızı yapraklar görüp Instagram fotoğrafları çektirdiğimizde aslında bitkinin kendisini ekonomik nedenlerle geçici süre, geçici bir süre için öldürme sürecine tanıklık etmiş oluyoruz. Şimdi bu gerçekten çok ilham verici. Çünkü ben kişisel hayatımda, yakın çevremde gördüğüm bir sürü insanda özellikle sosyal ilişkiler konusunda bu stop loss dediğimiz bu kol kesmeyi bir türlü yapamadıklarını görüyorum. İnsanların buna cesaret edemediklerini görüyorum. Belki e, verdikleri emek, belki e, harcadıkları zamana acıyor insanlar. Ama bu uzun vadede çok da fazla kazançlı olamayabiliyor. İşte bu bitkilerden ilham alma konusunda bence yaprak dökme, geçici ölüme gitme, yani geçiciliğin altını çiziyorum çünkü bu aslında ölüm değil. Yani sonuçta bir önlem aslında, bir pause tuşuna basma. E bununla birlikte diyeceksiniz ki herkesi gözden çıkartalım mı hemen ya da işte ekonomik olarak risk almayalım mı? E bu da bitkilerden ilham alınabilecek bir şey. Mesela bu sefer yaprağını dökmeyen bitkiler var. İğne yapraklar özellikle yaprağını dökmez. Geniş yapraklardan dökmeyen vardır. Bunlarda da durum aslında şu. Bitki yaprağını ekonomik gerekçelerle kaybediyordu ya. Çünkü çok fazla bir kazancı yoktu. Bazı bitkilerde de yeniden yaprak çıkartmak çok pahalıya gelir. Bitki şuna bakıyor. Diyor ki ben bu yaprağı kaybedersem evet kâra geçeceğim. Çünkü kışın fotosentez yapamayacağım. Yani güneş ışığı eğik geliyor, hava soğuk. Ama bunu dökersem İlkbaharda bu yaprakları çıkartmak bana o kadar pahalıya gelecek ki. Yani ben bunları tutmak, tutmaya devam edeyim bari. Hani bu da ilham olabilecek bir şey. Buna siz karar vereceksiniz elbette. Yani ekonomik ilişkilerde, sosyolojik ilişkilerde, gönül ilişkilerinde e, zarar verdiğini düşündüğünüz ya da zararda olduğunuzu hissettiğiniz zaman nerede ben gidiyorum deyip nerede devam etmek gerekir? Bunu da işte yaprağını döken bitkilerle dökmeyen bitkileri kıyaslayarak biraz e, kendinize bu anlamda ilham verici bulabilirsiniz. Dediğim gibi bitkiler çok ekonomik düşünürler, pragmatik düşünürler. Eğer kendisi için faydalıysa ve yaprak maliyetini karşılayamıyorsa yaprağını dökerek böyle bir adaptasyon oluşturur. Eğer yeniden yaprak çıkartma maliyeti o yaprağı taşıma maliyetinden daha fazlaysa bu sefer yoluna devam eder. Ve fotosentez yapmamasına rağmen biz o işte etrafta gördüğümüz iğne yapraklılar gibi sürekli yaprakları bünyelerinde görürüz. Kısadan hisse, doğa her zaman pragmatiktir. Enerjiyi boşa harcamaz, boşluk kabul etmez. Doğayı doğru okur, bilimi sevimli, anlaşılabilir hale getirirsek bizim için oldukça iyi işler yapmış oluruz. Bu noktada çok severek yazdığım kitabımdan bahsederek kapatayım. Bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyorum. Bitkiler bize niye ilham verici olabilir? Bitki Bitki Söyle Bana. Oldukça kolay anlaşılabilir, çok kolay okunabilecek bir kitap. Eğer ilginizi çekerse bu kitabı da değerlendirirsiniz. Bunun gibi birçok maddenin çok sevimli bir şekilde anlatıldığını düşünüyorum. Ben yazdım diye demiyorum, iyi bir kitaptır. Bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın.